Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Of ya!
Ne oldu? Ne oldu kızlar?
Biz makyajlarımızı yaptık ama makyaj
Ne oluyor?
parti malzemeleri yok. Tek makyajla parti yapılmaz. Biz parti yapmak istiyoruz.
Parti mi yapmak istiyorsunuz? Bakayım Ayşe, sen makyaj mı yaptın?
Evet.
Nazlı'ya da bakayım. Ayşe gel bakayım. Nazlı bakayım yüzüne. Bakayım Nazlı makyaj yapmış. Allah'ım gözlerini yapmış. Ayşe bakayım sana. Senin makyajına bakayım. Ayşe gözlerini kapat. Ayşe ne yaptın kendine? Allah'tan Beril makyaj yapmamışsın kendine.
Nazlı benimkini istiyor.
Ne istiyor? Paletiniz mi? Nazlı senin de orada büyük paletin var. Siz makyajları yaptınız. Parti mi yapmak istiyorsunuz?
Evet.
Parti malzemeniz mi yok?
Ben aşkım ben sana söyleyeyim mi?
Beril, parti malzemeleriniz mi yok?
Evet. Aa, ben buldum kendime ben. Bakkaldan parti malzemeleri alıp geliyorum. Bekleyin. Lütfen bize parti malzemesi alabilir misin? Alamazsan yoksa sihirle getir.
Ama Beril dışarı çok soğuk ve hava kararmaya başladı artık.
O zaman sihirle getir.
Durun bir yolunu düşünelim. Şu kızlar hala makyaj yapıyor. Biraz bunlara bakalım. Nasıl yapıyorlar izleyelim. Evet, Ayşe'den makyaj videoları arkadaşlar. Ayşe, Nazlı kırmızı giydi diye kırmızı mı sürüyorsun?
Nazlı hangi renk? Yok.
Beril sen de yapıyor musun makyaj kendine? Yapmıyor musun? Nazlı bakalım.
Kapat aşkım.
Her yerine sürmeyin ama. Bakayım Nazlı.
Yeter yeter yeter.
Yeter.
Nazlı benim aşkı kişka elim çık.
Yeter.
Aa, ben partiye Kokoş Naz'ı da çağırayım.
Tamam bakalım Nazlı makyajına. Neyse hadi kızlar, siz bu odadan çıkın.
Teyze ben bir şey söyleyeyim.
Siz bu odadan çıkın. Ben bir çözüm düşüneceğim, tamam mı?
Teyze ben Kokoş...
Neyse ben kızlar bir şeyler düşüneceğim. Siz bu odadan bir çıkın.
Gözlerini kapat.
Ben bir şeyler bulacağım, tamam mı?
Ne oldu? Ben
Arkadaşlar ben şimdi kızlara sihir yapacağım. Daha sonrasında parti malzemeleri gelecek. Hokus pokus parti malzemeleri gelsin. Evet, parti malzemeleri geldi. Kızlara şimdi göstereyim. Kızlar gelin bakalım. Parti malzemeleriniz geldi. Kızlar parti malzemeleriniz geldi. Hadi bakalım takın. Bir de gözlükleriniz var. Gözlüklerinizi de takayım ben size. Sonra parti yapıyoruz, tamam mı? Aa, bu kızlar partiye hazır. Kimin doğum günü partisi kızlar?
Böyle.
Beril'in mi? Beril iyi ki doğdun o zaman.
7 yaşıma giriyorum. 7 yaşıma giriyorum.
7 yaşına giriyor Beril. Evet, mutlu yıllar Beril sana. Kocaman alkış Beril'e. Şimdi kızlar ben size müzik açayım, müzikte oynayın, tamam mı?
Daha çok çok.
Müzik açmadan mı oynayacaksınız yani? <laughs> Ayşe oynamaya başladı, Nazlı da oynuyor. Beril de oynuyor, müziksiz oynuyor bunlar. Ay kimin şapkası düştü? Ayşe'nin düştü. Ayşe hemen al. Hayır Nazlı atma. Tamam.
İyi ki doğdun kendim.
Evet seni açacağız şimdi Beril, bekle. Hemen doğum günü şarkısı açıyoruz sana. Evet şimdi parti başlasın o zaman kızlar.
Saçı pastası.
Evet.
İki, dört.
Şapkaları düşüyor bu kızların. <laughs> Nasıl? Ya bütün hepsinin de şapkaları düşüyor. Beril'in saçına takıldı. Ayşe çıldırdı. Beril de çıldırdı. Nazlı. <laughs> Evet. Ayşe ne yapıyorsun? Ayşe tenge tenge yapıyor. Kızlar ya. Nazlı şapkasını taktı. Evet.
Yeniden
Arkadaşlar aslında bugün Beril'in doğum günü değil. Kızların canı parti istediği için biz de öyle gelişi güzel bir kutlama yaptık.
Ama yarın benim doğum günüm.
Doğum günün olunca pastalı bir kutlama yaparız.
Teyze.
Senin doğum günün yazın.
Teyze. Teyze.
Sıcak sıcak olunca.
Teyze babamdan günü açalım mı?
Arkadaşlar.
Yine şimdi doğum günüm olmuş olsun.
Açalım aşkım.
Lütfen siz bu videoya like atabilir misiniz? 100.000 like olsun
Teyze.
Oo Beril.
lütfen.
<laughs>
Teyze. Teyze. Babam doğum günü kapatma. Lütfen doğum günüm için lütfen.
Tamam arkadaş. Evet, Beril için beğenilere basın arkadaşlar.
Teyze.
Kanal.
Abone olun. Yorum yazın lütfen.
Evet, abone de.
İyi ki doğdun Beril yazın lütfen.
Tamam. Kıyamam Beril. Arkadaşlar sana gönderir yazıları.
Teyze. Teyze babam doğum günü.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Like atın.
Hoşça kalın.
Doğum günü. Teyze.
Sıra Nazlı'da. Nazlı'ya yapıyoruz.